Evet arkadaşlar merhaba. Ee, elli yedinci <clears throat> dersle devam ediyoruz. Şimdi bu demiştik ki işte bu G M e, küçülmesinin, tamam mı? O kritik periyotta <clears throat> hesaplandığı iki tane formül var demiştik. Birisi demiştik e, K M'nin azaldığı formül. Diğerkisi de K G'nin arttığı formül ile hesaplama. Bu ikisiyle birlikte biz neyi? Gizli G M küçülmesini hesaplıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu evvela Assessment of Reduction K M <coughs> ile biz bir devam edelim. Şimdi şöyle şu kalemi sarı yaptım. Ucunu da iyice incelttik mi? İncelttik gözüküyor. Tamam. Şimdi şuradan diyelim ki bir. Şu dokunduğu noktadan tam dik yukarı doğru çiziyorum. Ondan sonracığıma şurası şöyle, evet, şunu da çizelim. Bizim hatta su seviyesi ikisi de aynı, tıpatıp aynı gemi. Şöyle su seviyesinde çizdim. Ondan sonra geldik yine kaleme, şuradan sarıyı seçtik. Şimdi şurada benim bir R noktam var değil mi? Yani R şu tam kilden şuradan yukarı doğru zemin tepkisi <laughs> R buradan yukarı doğru etkiyor değil mi? Bu gemi temas etmiş sonuçta. Şimdi böyle niye yatık çiziyoruz? Hesabı anlaşılabilsin diye. Yani aslında formül ispatlarıyla alakalı bir şey ama ben burada formül ispatını yapmayacağım. Sadece e, şeyi formülü vereceğim. Biraz üzerinde duracağız. Peki şu merkez hattı üstünde bizim bir G noktamız aşağı doğru. Aman çok pardon, çok pardon. Şöyle aldım. Ee, sarı kalemle. Evet. Şöyle bir G noktasından şuradan aşağıya etki ediyor değil mi? Geminin ağırlığı, toplam ağırlığı şuradan bir G aşağı doğru etki ediyor. Bir de şu bizim su altı hacmimizin, onu da <coughs> şu maviyle çizelim. Şu bizim sepiye merkezinin değil mi? Yani gemi su altı hacminin geometrik merkezinden yukarı doğru bir tane buoyancy force, yüzdürme. Değil mi? Ya ben şunu farz ediyorum. Yani farz ediyorum ki şu su altı hacminin geometrik merkezi şurası. Tamam.
Şöyle şunu da aldık. Evet. Şuraya da dedim ki buradan da B etki ediyor. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane yukarı <laughs> doğru etki eden kuvvet var değil mi? Bunlardan bir tanesi şöyle onu artık beyazla yazalım. Şurası B, burası da R. Bu ikisi peki neye karşılıktı? Deplasman eşittir B artı R diyorduk değil mi? B artı R. Peki yani dolayısıyla bu iki tane müşterek e, şey bir vektör. Peki vektörel toplamada biz ne yapıyorduk? Diyelim ki şu yöne doğru bir B kuvveti var. Bunun aksi istikametine doğru da bir R kuvveti var. Bu iki kuvvetin bileşkesi nedir? Ben alırım şunu, bunun başlangıç noktasına koyarım. Yani R şeyini, şiddetini ve doğrultusunu korumak kaydıyla başlangıç noktasını vektörün istediğim yere taşırım değil mi? Heh. Dolayısıyla bu buradan <laughs> zıt yönde. B vektörü de diğer vektör bu noktadan bu yöne, ikisinin bileşkesi şu aradaki fark kadar olur. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar yani veya şöyle bir şey çizeyim. Yani büyük olan vektör baskındır. Onu demek istiyorum. Bunun doğrultusu ve bunun şiddeti e, bileşke vektöre daha baskın çıkar. Veya şöyle açılı iki vektör olsun. Birbirine doksan derece açıyla iki tane vektör. Şimdi biri bu tarafa e, etki ediyor. Bu B vektörü olsun. Şu yukarı doğru etki eden de R. Bu ikisi şey. Bu ikisinin şöyle yapalım. Hemen noktalı ve şunla. Bu iki vektörün, çok pardon, şunu, şunu seçeyim. Bileşkesi nedir? Şöyle şuraya, buradan da buraya, değil mi? Aldığımda şu şekilde alırım. Ondan sonra <coughs> bu vektörel toplama çıkarma şöyle. Yani şimdi bu durumda mesela ne olmuş arkadaşlar? R vektörü daha küçük bir vektör değil mi şiddet olarak, ama B vektörü daha büyük bir vektör. Dolayısıyla bu bileşke vektör şu turuncu olan daha ziyade neye yakın? B'ye değil mi? B'nin doğrultusuna daha yakın, şiddeti de B'ye daha yakın. Dolayısıyla şimdi geldik buraya. Paralel iki vektörün <coughs> toplaması çıkarmasında da arkadaşlar şurada onu artık hangisiyle şöyle cırtlak yeşille çizelim. Şimdi Şu K noktasından bir e, R zemin tepkisi etki ediyor ama şimdi hala aslan payı bu işin buoyancy'de. Dolayısıyla bu iki vektör ikisi de aynı doğrultuda birbirine paralel olduğu için ha, bunların ben bileşkesini şöyle şunu da çizeyim. E, kalemi de biraz kalınlaştırayım. Geldim. Dolayısıyla bu vektör B vektörüne daha yakın olacak, değil mi? Ya ben tam dikine paralel, yani bu R e, bileşke, şuraya da B <coughs> ne diyelim? Bileşke, aman dur, çok pardon, şu kalem güzel gözükmüyor. Şu cırtlak yeşil olsun. Şu bileşke vektörü B vektörüne daha yakın olur mesafe olarak, tamam mı? Neden? Şu mantıktan vektörel toplama çıkarmadım. Tamam. Dolayısıyla bu <clears throat> bu peki toplam bileşke vektör nedir? İşte deplasman. Deplasmandır yani, değil mi? Deplasmanı hem sepiye ile hem de zemin tepkisiyle kaldırılıyor. Şimdi burada peki ne oldu arkadaşlar? Bileşke vektör. Şimdi gelelim şuraya. Ne dedik? K M'nin küçülmesi, değil mi? Şimdi ben şu merkez hat, aman çok özür diliyorum. Şöyle aldım. Kalemi beyaz yaptım. Şu merkez hattını noktalı bir daha aldım. İyice uzatıyorum. Şimdi şurada benim ilk B vektörüm. E, metacenter noktası neydi? B'nin şu merkez hattını, değil mi? Şu merkez hattını kestiği yerde ilk M noktam buydu. Ama şimdi burada artık R var ve B var. Dolayısıyla bileşke vektör gemiyi yukarı kaldırıyor, değil mi? Ha, peki bu bileşke vektörün merkez hattını kestiği nokta neresi? Bu nokta, değil mi? Metacenter üssü. Dolayısıyla benim neydi? K M'm ilk başta ta, hatta dur onu yine e, maviyle çizelim. İlk K M'm Keel'den Metacenter bire kadar şu mesafeyken, değil mi? Bu mesafeyken artık bileşke vektör kumanda ettiği için benim şu Keel'den ancak buraya kadar. Yani dolayısıyla arkadaşlar benim burada K M'mde şu kadarlık bir küçülme meydana gelmiş. Ha, değil mi? Bunun geldiği mantık bu. Şimdi gelelim diğer tarafa. K G'nin arttığı formül. Şimdi burada bizim metacenter'la hiçbir işimiz yok. Ne yapıyoruz? Yine aynı şey. Geliyorum. Diyorum ki şuradan bir <clears throat> Şu kalemi de. Yo, iyi böyle kalsın. Bir reduction var keel'den yukarı doğru. Değil mi? Şuraya dedim ki şöyle yukarı doğru R. R vektörü. Ondan sonra yine benim buoyancy center'ım var. Sepiye merkezim. Aldım onu da. Şu ağırlık merkezi şuradan. E, su altı hacminin geometrik merkezi. Bu da yukarı. Değil mi? Sepiye merkezi de yukarı doğru. Bu ikisinin bileşkesi. Şurası da B. Tamam mı? Şurası bizim keel noktamızdı. Değil mi? Tam oturduğu yer keel noktasından olsun. Bu hesapları yapabilmek için. Anlatım kolaylığı açısından. Peki bunların bileşkesi biz ne demiştik? Bu aslan payı ağırlığı daha ziyade şu an için e, su tarafından kaldırıldığı için bu vektör vektörel toplamadan sebep bileşke vektör B'ye daha yakındır. Değil mi? Şöyle tam şöyle paralel çizdim. Bu da bizim deplasman, yani şu onu yukarı çizeyim, deplasman bileşke vektörümüz bu, bu hattan. Ya şu noktasına takılmayın siz. Tamam mı? Bu hattan bileşke <laughs> vektör. Bu displacement vektörü. Yani toplam. Değil mi? Ne demiştik? Deplasman eşittir B artı R. Hatta geleyim anlaşılsın diye şu e, çok pardon şu B'yi şöyle çizeyim maviyle. Geleyim R'yi de yeşille çizeyim. Tamam. Formülümüz bu. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla e, bileşke buradan şey yaptı. Etki etti. Peki şunu sorayım ben. Şimdi burada biz ne demiştik? E, bu şeyin ağırlık merkezi, onu neyle yapalım artık, şununla çizelim. Alttan bir ağırlık, ilk benim K G'm yine diyelim ki şurası da benim gravity <laughs> center'ımdı. Bu da buradan böyle aşağıya etki ediyor. Bu G sıfır. Ne olacak? Bu bir şey yapacak değil mi? Sanki aşağıdan yük tahliye edilmiş etkisi yapacak. Ne kadar? R kadar. Dolayısıyla aşağıdan yük e, tahliye ettiği zaman şu G noktası biraz daha yukarı kaymayacak. Heh, burası da oldu sana G üssü. Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra artık denklemi kurabiliriz. Diyeceğiz ki burada Ee, şu, onu maviyle ben devam edeyim. Şurası. Şu bileşke vektöre B'den çıkan vektörün mesafesine Y dersem, e, ötekisi zemin tepkisinin bileşke vektörü olan mesafesine de X dersem, işte şimdi iki tane formül üreteceğiz. Alalım silgiyi. Mantığı bu. Tamam mı? Üçgensel benzerlik kuracağız burada arkadaşlar. Yani şöyle, hatta onu da tabii şöyle tamamlamak gerekiyor. Ben çok pardon, özür dileyerek. Şurası, şurası. Bu durumda ne olur? Metacenter bir noktası. Şu tepedeki de metacenter sıfır. İlk metacenter noktası değil mi? Ha. Dolayısıyla arkadaşlar şuradan şöyle bir üçgen var. Şurada da şöyle bir üçgen var. Buradan da üçgensel benzerliklerden bir şeyler yapacağız. Şimdi şu aşağıyı siliyorum. Hiç formül ispatına girmeyeceğim. Tamam, direkt direkt yazıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu bizim ee, çok pardon, çok pardon arkadaşlar. Şu şu hatalı. Şunu şunu düzelteceğim. Bu başka. Bu bunun şeyi devamı. Siz bunu şunu iptal edin. Şu anlattığım şu üçgensel benzerlik şu şunun devamı. Tamam mı? Buradan gelen formül şudur arkadaşlar. M sıfır. Ben de diyorum ya şuralarda M bir, M sıfırı niye aldık? Bu ikinci çizimde şey olmayacak. Bu şeyi yok. Alakası yok. M, M'leri, metacenter'ları hiç kullanmayacağız. Diyeceğiz ki R çarpı K M sıfır bölü W. Yani buradaki W da deplasman. Tamam. İlk formülümüz bu. Gizli G M küçülmesinde. Yani burada biz gelelim şeylere. Bizdeki anlatımıyla, çok pardon. Arkadaşlar dediğim gibi şu Assessment of Rising Effective K G değil, şu şu ikinci çizim bunun devamı. Üçgenlerin benzerliği. Tamam, çünkü metacenter'ları işin içine kattık. Ondan sonra şudur. Şurada ee, şöyle yapayım. Hatta şu. Evet. Bizde P diye anlatılıyor bu. Tamam. Şu K M bizim K M, ilk K M. Şu e, W dediği deplasmandır. Bizdeki R dediği, P dediği de işte zemin tepkisi. Nasıl hesaplıyorduk? Bir sürü formülü vardı ama bizde kullanılmış olan trim değişikliği formülüydü. Yani P eşittir moment to change trim bir santimetre çarpı e, trim değişikliği bölü gemi yüzme merkezi ile F merkezi arasındaki mesafeden buradaki bizim kitaplardaki P, benim size anlattığım R'yi hesaplıyoruz. K M sıfır ve deplasman bize cihan küçülmesi miktarını veriyor. Şimdi şurayı sildim. Dolayısıyla arkadaşlar şunu nerede? Ee, şöyle yapayım. Pardon. Şu olsun. Kalemi de biraz şu kısmı bitirdik. Ya hatta dur bakayım. Şurada şekil çiziminde belki lazım olur. Bir şeye bakmak istiyorum. Yok. Bunda tek çiz, şekil çizimi yetiyor. Şimdi gelelim K G'nin arttığı assessment formülüne. Tamam mı? Peki arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şöyle. Şunu da şöyle koyayım. Şimdi kullandığım bir yabancı kaynak var. O çok güzel. Şekil çizimleri daha çok hoşuma gitti. O yüzden şey yaptım. O kitaptan çiziyorum şekilleri. Ya az öncekinde hata oldu arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, böyle bazen e, sehven hatalar oluyor yani. Tamam mı? Ama anlattığım az önceki şey sadece şeyle alakalı. Şu K M'nin azaldığı formülle alakalı. Yani her iki çizimde onunla alakalıydı. Tamam mı? Şimdi al şunları gel. Şuradan oku seçtik. Geldik. Sarıyı seçtik. Şuradan oku seçtik. Şimdi arkadaşlar yine aynısı. Şuradan yukarı doğru bir reaction. R değil mi? Şu noktadan, kill noktasından bir tane <laughs> R vektörü yukarı kumanda ediyor. Burada işte demin bahsettiğim şey şuydu. Gelelim şu merkezden, onu da aynı renkle çizeyim artık. Yine oklan. Bizim ilk ağırlık merkezimiz G sıfırdan aşağıya doğru bir G etki ediyor değil mi? Şöyle. G. Ondan sonracığıma bizim bileşke vektörümüz ne olacak? W eksi P değil mi? Yani şu şey olarak düşünürsek sadece. Şimdi şöyle ben size bir okuyayım. Çok pardon. Çok pardon. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi şu ben evvela bir <clears throat> su seviyesini çizeyim. Şurası bizim su seviyemiz olsun.
Şurada keel noktasından yukarı doğru bir reaction etki ediyordu değil mi? Benim şu G sıfır ilk ağırlık merkezimden aşağı doğru bir G kuvveti etki ediyor. Şu sepiye merkezimden yukarı doğru da buoyancy etki ediyor değil mi arkadaşlar? Şurada G, şu reaction vektörü R, şurası keel noktası K, şurada da buoyancy. Demiştik ki bu buoyancy ile şeyin e, birleştiği noktaya metacenter denir. Bununla alakası yok ama ben çizmek ihtiyacı duydum. Niye? Çünkü şimdi ne demiştik? Bileşke vektör değil mi? Bileşke vektör ilk başta neydi? B daha fazla olduğu için şöyle B'ye daha yakın olacak. Zamanla bu gemi iyice oturdukça, yani R artıp B azaldıkça bu bileşke vektör de giderek böyle R'ye doğru kayacak. Zaten en sonunda da artık bileşke vektör kalmayacak. Bütün ağırlık R'ye binecek. Buoyancy'den zemin tepkisine, reaction'a transfer olacak. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar, şimdi buradaki mantık şu. Biz ilk başta şöyle sarıyla devam edeyim. Şundan. Kalemi de kabul edeyim. İlk başta benim G noktam bu muydu? Buydu. Dolayısıyla şimdi bu bileşke vektör arttıkça ne diyorduk? K G artar değil mi? Bu buraya taşınacak, buraya taşınacak, buraya, <laughs> buraya, bu ağırlık merkezi en sonunda hop bütün yok olacak. Yani bu tamamı şeye, zemin tepkisine binecek. Dolayısıyla burası G sıfırsa, G sıfırsa bir noktada şurası G bir olmayacak. Heh. Dolayısıyla burada aradaki fark ne olacak arkadaşlar? Şurada şimdi onu ben ve bu tabi G bir noktasına etki eden ağırlık nedir aslında? Artık G midir? Değildir değil mi? Yani bileşkedir. Şimdi burada bileşke kaldırma kuvvetini hep yukarı doğru, pardon şu kalemle çizeyim. Ee, şunu cırtlakla şöyle yukarı doğru çizdik ama şimdi şöyle bir şundan geçireyim, buradan geçireyim, buradan bir de bileşke kaldırma kuvveti böyle böyle gidiyor, değil mi? Ama şu var. Peki aşağı doğru etki eden kuvvet ne olur? Onu da neyle çizelim? Böyle iyice gözükebilecek cırtlak bir renk olsun. Ee, şununla çizelim.
Şimdi burada ilk başta sadece ve sadece G idi değil mi? Peki bu re, re, <coughs> zemin tepkisi birazcık arttıkça artık bu vektör şöyle daha da yükseliyor değil mi? G noktası sanki aşağıdan ağırlık tahliye edilmiş gibi. Peki burada ne oluyor bu durumda? Bu durumda toplam, yani G dediğimiz aslında deplasmandı. Buraya etki eden ağırlık deplasman eksi neydi? E, reaction'dı değil mi? Deplasman eksi reaction. De, mesela burada deplasman eksi reaction sıfırdı daha. İşte birinci, ikinci giderek artan bir reaction var. Deplasman eksi <laughs> reaction üç. Dolayısıyla bu ağırlık merkezi böyle yukarı doğru kayıyor. Şuraya geldi. Değil mi? Yani bu aşağı eden kuvvet ne olacak? Geminin ağırlığından e, zemin tepkisini çıkarılması değil mi? Yani aşağı doğru basan kuvvet. Çünkü zemin tepkisi artık kaldırmaya başlıyor gemiyi. Heh. Dolayısıyla arkadaşlar işte burada ne yapıyoruz? Şimdi şu ortadaki kalabalığı şöyle ben şu şekilde, çok pardon, şöyle daha rahat kalkacak. Şunlar bir gitsin, ortalık açılsın. Şimdi şöyle biraz uzatalım şeyleri. Şimdi şu G sıfırdı. Aldım bunu şöyle yukarı doğru uzattım. <laughs> Peki şurası G birdi. Şöyle bir nokta aldım, bunu da aşağı doğru çektim. G birden. Tamam. İşte arkadaşlar. Peki şu G birden ikinci durumda aşağı doğru etki eden neydi? G eksi reaction'dı değil mi? Yani deplasmandan şeyi çıkarıyorduk. E, zemin tepkisi kadar hafifliyordu. O yüzden aşağı doğru etki eden suya basan kuvvet azalıyor. Bir diğer ifadesi. Değil mi? Ya G eksi reaction aslında ne demek? Buoyancy demek değil mi? Yani, heh. Dolayısıyla ona eşit. Çünkü bu ağırlığı art, su kaldırıyor. Ondan sonra peki burada ne oldu arkadaşlar? Şu G bir pozisyonu. Ben şu P'den, e, R'den şu bileşkeye olan mesafeye X dersem ve şu ilk G sıfır ile G birin arasındaki yatay mesafeye de Y dersem işte buradan bir diğer formül <laughs> elimize geçecek. G sıfır G bir eşittir P çarpı K G sıfır bölü W eksi P. Yani biz buna deplasman eksi P. Yani benim size anlattığımla R. Reaction. Değil mi? Bu da R olacak. Reaction olacak. İkinci formülümüz de bu. G M küçülmesi. Tamam mı?
Yani K G'nin increase ile olan bizim kitapta yazan şekliyle nedir? Demişiz ki şurada bizde nasıl yazıyor bu? G G bir eşittir P çarpı K G bölü deplasman eksi P. Benim size ben bunu reaction olarak zemin tepkisi olduğu için P'leri R yaptım. Zaten <laughs> kalanlar aynı şey. Tamam. Böyle iki tane formül var arkadaşlar. Olay bu. İşte bizim kullanacağımız şeyler sorularda bunlar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi örnek soru çözümlerine geçmeden önce e, zaten yirmi beş dakika olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir özetleyelim. İki tane şey var bu olayda. Birisi K M'nin azaldığı formül. Assessment of the Reduction K M. Diğerkisi de K G'nin arttığı formül. Assessment of Rising Effective K G. <coughs> Tamam mı? Yani burada effective K G'den kastı hala suyla alakalı olan kısmını biz işleme tabi tuttuğumuzda ne dedik? G eksi R eşittir B'dir değil mi? Heh. Dolayısıyla oradan bir formül. Yani iki farklı formül üretebiliyoruz. Neyi hesaplamada? Gizli G M küçülmesinde. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar şimdi ben şu, burada da zaten bir şeye sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Örnek sorulara geçmeden evvel ben size bir şey anlatmıştım. Önceki derslerde. Ne diyorduk biz? Ne diyorduk? Şimdi diyorduk ki ağırlık merkezindeki G G bir yer değiştirme miktarı tek ağırlık için W çarpı D bölü final deplasman diyorduk değil mi? Ha. Bu neydi? Eklenen ya da çıkarılan ağırlıklarda. Ben buna R dersem. Buradaki D neydi? Ağırlık merkezleri arası mesafe. <coughs> Tamam mı? Buraya K G dersem. Final deplasman zaten deplasman eksi reaction, zemin tepkisi değil midir? Yani ben bir ağırlık çıkardığım zaman aslında deplasmandan bir W ağırlığını çıkarmıyorum. İşte aynı formülü almış adam burada. O yüzden diyorum ki ben size zemin tepkisi sanki bir ağırlık çıkmış gibi. Aslında aslında bizim yaptığımız ne? Tek ağırlık ekleme çıkarma formülünü Burada zemin tepkisine uyarlamaktan başka bir şey değil. Ağırlık merkezdeki arasındaki mesafe niye K G? Çünkü ben burada buradaki G bir buradaki geminin asıl G'siydi, değil mi? Ben buna K küçük G bir diyordum. Onu şöyle farklı sırıtacak bir kalemle şununla yazalım. Değil mi? Yani şurada bir ağırlık vardı. K G diyorduk buna. Geminin kendi ağırlık merkezine de büyük K G diyorduk. İkisinin arasındaki mesafeydi. İyi de benim şimdi şuradaki reaction point'im tam keel'den etki etmiyor mu yukarı? Ya bunun ağırlık merkezi aslında burası. Ben durmadan ağırlık şeyden keel noktasından bir ağırlık çıkarıyormuşum gibi aslında, değil mi? Heh. Dolayısıyla o yüzden mevcut G ile keel arasındaki mesafe bize otomatikman iki ağırlık merkezi arasındaki değişimi verir. Yani arkadaşlar şu dipten oturma öyle bir şeydir ki zaten gemi taban sacından oturuyorsun. Senin o çıkardığın ağırlığın ağırlık merkezi sadece keel noktasıdır. Çünkü oradan dışarıdan etki ediyor. Ama gemi hesabında etkisi sanki bir ağırlık çıkarıyormuşsun gibi. Halbuki ağırlık çıkarmıyorsun. Gemi dışarıdan destekleniyor. O yüzden zaten geminin kendi ağırlık merkezi G olduğu için dışarıdan içine giremeyen, içeriden çıkamayan bir ağırlık dıştan tam silme e, omurga altından etki ettiği için dolayısıyla bu çıkan ağırlığın yani zemin tepkisinin yani R'nin ağırlık merkezi daima keel noktası. Tamam mı? Dolayısıyla iki ağırlık merkezi arasındaki mesafede gemi ağırlık merkezi ile omurga. Otomatikman K G olur. Tamam. Arkadaşlar böylece bu dersi bitirdik. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, artık şimdi o diğer videoları yarın öbür gün filan bu ay içinde çekeceğim. Bu örnek soruları. Bir de o iki tane soru vardı. Değil mi? Şeylerde enine dengede. <laughs> Kütük şeklinde şeyler. Onların o iki soruyu da çözeceğim. Örnek sorular çözeceğiz. Bu şeyi bu ay bitireceğiz. E, havuzlama ve karaya oturma e, şeyleri konusunu.